Herkese merhaba. Bugün bir web sitesini hayata geçirme sürecine yakından bakıyoruz. Yani bir fikrin nasıl olup da bir internet sitesine dönüştüğünü ve bu süreçte hangi araçların kullanıldığını hep birlikte adım adım göreceğiz. Biliyorum, ilk başta kulağa böyle çok teknik, karmaşık bir süreç gibi gelebilir ama aslında her şey birkaç temel adıma ve her adımda doğru araçları kullanmaya bakıyor.
Tamamdır, işte yol haritamız da bu. Fikirden tasarıma geçeceğiz, sonra biraz kodlamadan bahsedeceğiz, sitemizi nasıl internete yükleyeceğimizi göreceğiz, hazır platformlara bakacağız ve en sonunda da her şey yolunda mı diye başarımızı nasıl ölçeceğimizi konuşacağız. Hadi başlayalım.
Her şey bir fikirle başlar, değil mi? İşte o fikri, o vizyonu alıp ekrana dökme aşaması bu. Burada karşımıza genelde iki ana yol çıkıyor.
Bu yollardan ilki görsel editörler. Hani şu ne görüyorsan onu alırsın mantığıyla çalışan programlar. Sanki bir sunum hazırlar gibi elemanları sürükleyip bırakarak sitenizi tasarlıyorsunuz. Diğer yol ise işin mutfağına inmek. Yani kodu kendi ellerinizle yazarak tam kontrol sahibi olmak.
Mesela Google Web Designer gibi görsel araçlar, tek satır kod yazmadan interaktif, hareketli içerikler veya reklamlar hazırlamanıza olanak tanıyor. Gerçekten çok güçlüler. Şimdi gelelim diğer yola. Yani maksimum kontrol ve esneklik isteyenler için olan yola. Kodu doğrudan yazmaya.
Ama hemen gözünüz korkmasın, artık kimse bomboş bir metin belgesine kod yazmıyor. Modern kod editörleri size yol boyunca yardım eden akıllı asistanlar gibidir.
Bakın, bu editörlerin güzelliği tam da burada. Siz bir etiket yazmaya başlıyorsunuz, o hemen size seçenekleri sunuyor, hatta otomatik tamamlıyor ya da bir etiketin alabileceği tüm özellikleri önünüze seriyor. Komodo Edit veya Eclipse gibi programlarda bulunan bu özellikler, inanın hem yazım hatalarını engelliyor hem de size acayip bir hız kazandırıyor.
Harika! Sayfalarınızı tasarladınız, kodlarınızı da yazdınız. Peki şimdi ne olacak? Bilgisayarınızda duran bu dosyalar tüm dünyanın erişebileceği o sunucuya nasıl gidecek?
İşte bu noktada sahneye FTP çıkıyor. Yani dosya aktarım protokolü. Bunu internetin kargo şirketi gibi düşünebilirsiniz. Sizin bilgisayarınızdaki dosyaları alıyor ve web sunucusundaki yeni evine güvenli bir şekilde taşıyor. Bu işin standardı bu.
Ve aslında süreç çok basit. FileZilla gibi bir program kullanıyorsunuz, sunucu bilgilerinizi girip bağlanıyorsunuz. Karşınıza iki pencereli bir ekran çıkıyor. Sol taraf sizin bilgisayarınız, sağ taraf ise sunucu. Tek yapmanız gereken dosyalarınızı soldan sağdaki public_html klasörüne sürükleyip bırakmak. İşte bu kadar.
Kod yazmak ve dosyaları tek tek FTP ile yüklemek size tam kontrol verir, evet, ama herkes için en pratik yol bu olmayabilir. İşte burada devreye daha entegre, hepsi bir arada çözümler giriyor. İçerik yönetim sistemleri, yani kısaca CMS'ler.
Peki nedir bu CMS? Aslında bir kod editörünü, dosya depolama alanını ve FTP gibi araçları tek bir kullanıcı dostu panelde birleştiren bir sistem. Yani sizin yerinize teknik işlerin çoğunu o hallediyor. En popülerlerine bakacak olursak mesela WordPress var. Neredeyse aklınıza gelebilecek her türlü siteyi yapabileceğiniz inanılmaz esnek bir sistem. Ama biraz kurulum bilgisi gerektiriyor. Öte yandan Blogger ya da Tumblr gibi platformlar var. Bunlar da ben teknik işlerle uğraşmayayım, hemen bir şeyler yazmaya başlayayım diyenler için harika. Seçim tamamen sizin projenize ve ne kadar kontrol istediğinize bağlı. Tebrikler, siteniz artık yayında. Peki yolculuk burada bitti mi? Asla. Belki de en önemli kısım şimdi başlıyor. Yayınladığınız bu siteyi kimler ziyaret ediyor? Kitlenizi anlamak. Google Analytics veya Yandex Metrika gibi analitik araçları sitenize tam olarak kaç kişinin girdiğini size böyle net rakamlarla gösterebilir.
Ama olay sadece bu rakamdan ibaret değil. Bu analizler size bir hikaye anlatır. Ziyaretçileriniz en çok hangi sayfaları seviyor? Sitenize nereden geliyorlar? Arama motorundan mı yoksa sosyal medyadan mı? Ne kadar süre kalıyorlar? Bütün bu değerli bilgileri size bu araçlar verir.
Yani anlayacağınız bu iş yayınla tuşuna basınca bitmiyor. Aslında tam tersi. Ziyaretçilerinizden gelen verileri okuyup sitenizi sürekli daha iyi hale getirdiğiniz, hiç bitmeyen bir yaratım ve gelişim döngüsü başlıyor. Artık bir web sitesi oluşturmanın adımlarını ve kullanabileceğiniz araçları biliyorsunuz. Elinizde bir yol haritası var. Şimdi tek bir soru kalıyor. Siz ilk olarak ne inşa edeceksiniz? O ilk adımı atma zamanı gelmedi mi?